Bir şey öğrendiysem eğer, karşılığı yokmuş meğer. Her aşk gibi bu da bir gün biter. Beni alsalar, ipe koysalar dayanamaz yine. Kadere sarsalar, ölüyorum, bekliyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum bak. Beni alsalar, ipe koysalar, hala bekliyorum bak. Sıra gelmeden gidemem ki ben, tutmaz ellerim seni görmeden. Zaman geçiyor, bekliyorum bak. Sonra Gülben Ergen'le bir mahnılar var idi. O nəqarəti nə idi? Elimde bir tek gururum, içimde biten umudum, yüzümde birkaç çizgi daha. Akıl hep seni unutur elbet. Yüreğime desen hep gayret, teselliler yetmez bana. İnanmam kim bile bile yok sayar tüm hatalarını. Ben saydım göz göre göre gittiğin o kör kuyuları. Sana anlattım. Bir bilene sor, gözyaşı biter mi bir gün, akar bir gün dinmez mi? Harcadığın bir ömür sana yetmez mi? Esat hoş geldin. Kaçtı gelmez uykularım, susmuyor hiç duygularım. Başımı yastığa koyduğumda başlıyor yürekte yangın. Şarkı yanlış söyledim galiba. Sözün var bana yarınlar, güzel olsun gelsin baharlar. Utansın bizi bile bile ayrı ayrı yazanlar. Neyin? Kayıt odasında
Nasıl ya?
Değmen beni gamlı yaslı gönlüme. Değmen beni gamlı yaslı gönlüme. Ben bir selvi ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ben bir selvi boylu yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Çok ağladım Mecnun gibi çöllerde. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Ferhat gibi şirin yardan ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Kayıt odasında şarkı söylemez, burada susmuyor. He, Esat. Kayıt odasında şarkı söyleme izin veriyor musun ki? Vermiyorsun. Tamam, bu hikayede kimse yanmasın. İyi geceler dileyelim herkese. Geceniz xeyrə qalsın, özünüzə yaxşı baxın. Öptüm, sağ olun.